والمحصنات من Sahip olduğunuz cariyeler müstesna, evli kadınlar da size haram kılındı. Allah'ın size emri budur. وَاُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَٰلِكُمْ اَنْ تَبْتَغُوا مُحْصِن۪ينَ غَيْرَ مُسَافِح۪ينَ Bunlardan başkasını, namuslu olmak ve zina etmemek üzere mallarınızla istemeniz size helal kılındı. Onlardan faydalanmanıza karşılık مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ مَا مِنْ بَعْدِ Kararlaştırılmış olan mehirlerini verin.

İmanlı hür kadınlarla evlenmeye gücü yetmeyen kimse ellerinizin altında bulunan imanlı genç kızlarını sayılan cariyelerinizden alsın. Allahu a'lemu bi imanikum ba'dukum min Allah sizin imanınızı daha iyi bilmektedir. Tenkihu bi izni ehlihinn ve atu hunn bil مُحْصَلَاتٍ Hep aynı köktensiniz. Öyleyse iffetli yaşamaları, zina etmemeleri ve gizli dosta tutmamaları şartı ve sahiplerinin izniyle onların nikahlayıp alın. Mehirlerini de normal miktarda verin. فإذ احصن فان اتين بفاحشه فعليهن نصف ما على المحصلات من العذاب. evlendikten sonra bir fuhuş yaparlarsa onlara hür kadınların cezasının yarısı uygulanır. ذالكلم من خشيه العنه منكم وان تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. bu İçinizden günaha düşmekten korkanlar içindir. Sabretmeniz ise sizin için daha hayırlıdır. Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Allah size bilmediklerinizi açıklamak ve sizi sizden önceki iyilerin yollarına iletmek ve sizin günahlarınızı bağışlamak istiyor. Allah hakkıyla bilicidir, yegane hikmet sahibidir. Allah sizin tevbenizi kabul etmek ister. Şehvetlerine uyanlarsa bütün yoldan çıkmanızı isterler. Allah sizden yükünüzü hafifletmek ister. Çünkü insan zayıf yaratılmıştır. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما أي إيمان أدنر Karşılıklı rızaya dayanan ticaret olması hali müstesna, Mallarınızı batıl yollarla aranızda yemeyin ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah sizi esirgeyecektir. وَمَنْ يَفْعَلْ ذلك عُدْوَانًا وظلما فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذلك عَلَى اللّٰهِ يَس۪يرًا Kim düşmanlık ve haksızlıkla bunu yaparsa onu ateşe koyacağız. Bu ise Allah'a çok kolaydır. إن تجتنبوا كبائر ما تهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما eğer yasaklandığınız büyük günahlardan kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi şerefli bir yere sokarız وَلَا tetemmu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala

kadınların da kazandıklarından nasipleri var. Allah'tan lütfunu isteyin. Şüphesiz Allah her şeyi bilmektedir. وَلِكُلِّنْ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالَّذ۪ينَ عَقَدَتْ اَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ كُلِّ شَيْءٍ Erkek ve kadından her biri için, ana, baba ve akrabanın bıraktığından varisler kıldık. Yeminlerinizin bağladığı kimselere de paylarını verin. Çünkü Allah her şeyi görmektedir. Allah'ın, İnsanlardan bir kısmını diğerlerine üstün kılması sebebiyle ve mallarından harcama yaptıkları için erkekler kadınların yöneticisi ve koruyucusudur. Onun için saliha kadınlar itaatkardır. Allah'ın kendilerini korumasına karşılık gizliyi kimse görmese de namuslarını koruyucudurlar. Baş kaldırmasından endişe ettiğiniz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarda yalnız bırakın ve bunlarla yola gelmezlerse dövün. فعظوهن Baş kaldırmasından endişe ettiğiniz kadınlara öğüt verin. Onları yataklarda yalnız bırakın ve bunlarla yola gelmezlerse dövün. Eğer size itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. إن الله كان عليا كبيرا. الله وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن إصلاحا، إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Eğer karı kocanın aralarının açılmasından korkarsanız, erkeğin ailesinden bir hakem ve kadının ailesinden bir hakem gönderin. Bunlar barışmak isterlerse Allah aralarını bulur. Şüphesiz Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır.